Bol bol
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odada, yani evin içinde ne kadar yani bulunursam o kadar saklanma serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şu perdeyi şöyle çekeyim. Dün ben bir yer bulmuştum. Çok güzeldi. Koltuğun arkasına ben çok güzel sıkışmıştım. Biraz ileri gittiğimden dolayı Aras geldi buraya arkadaşlar. Buradan beni gördü. Hani ben bunun arasında nasıl sığdım diye soracaksınız. Bizim eve fare girmişti. Fare girdiğinden dolayı rayların içine girdi ve de bizim koltuk bu kenarlar olur ya, arkalarını falan böyle yırttık arkadaşlar. Onun sayesinde içeri girdim ben. Çektim böyle. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup evde kalırsanız çok sevinirim. Like atın arkadaşlar. Şimdi nereye ilk başta Aras benim buraya girerken gördü zaten, Aras hemen böyle tak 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 diye söylüyor. Ben diyorum ki bu sefer şöyle bir şu televizyonun arka tarafı nasıl saklansam nasıl olur diye düşünüyorum. Ama bence bir onu bir deneyelim.
48 saate kadar evinizde.
Ya girebilirsem olur yani. Ben ilk önce perdeyi şöyle tutarım.
Beko.com.tr ile
Sonra şu bir ayağımı soktum.
Lezzetli yemekler
Dur babamlar gelsin. Burası güzel, buraya gireceğim. İlk bölümüm burası. İkinci olarak
Vakit geldi Şiar ailesi.
nereye? Ya ben ikinci olarak da buraya gireceğim. Dur baba 2 dakika. Aynı odada saklanacak yerim ama aslında benim bu odada da arkadaşlar planlarım, programlarım var. Mesela şu gardırobun içi ama hemen bir bulunuyorum ben gardırobun içinde, şu gardırobun içi. Başka nereye saklansam bununla? Ha, burada saklanacak yer var aslında, biliyor musunuz? Az buz olsa da. Mesela şu dolapların içi veya arkası. Ya fark etmiyor. Benim şu an amacım yapmak ve de inandırıcı olmak amaçlı çanta manta hazırlayacağım, kapıyı çekip gideceğim. Yani evden kaçıyorum gibi yapacağım. Neden? Anneler değerimizi bilin. Şimdi telefona bir sürü mesaj geliyor. Teyzemden. Aa, aa. Top nasıl parladı? Bu da nereye saklansam? Bu dolabı açacağım. He. Bu odada şu boşluk üçgen olabilir mi acaba? Düşünüyorum. Ha, ben o perde yerini beğendim be. Beğendim yani, oraya gireceğim falan filan. Hazırlayacağım ama ilk başta bir plan yapacağım. Ve inandırıcı olmak amaçlı.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Gizli kaçış yaptım. Şimdi böyle gerçekçi olması amaçlı çanta hazırlayacağım. Evet. Olmazsa olmaz arkadaşlar, ben bunu yanımdan kesinlikle ayırıyorum. Her gün de buna bakıyorum. Annem ve babamın fotoğrafı. Çok güzeller. Çok severim. Bunu alıyorum. Ondan dolayı koyduk. O mesela gittiğim yerde battaniyenin olması lazım ama şu battaniyeyi alacağım. Kararsız kaldım kadın. Şu mavi sert kalın battaniyeyi alacağım. Sert kalın battaniye almak için küçük kız elini uzattı ve tuttu. Evet, başka telefonum da var. Para almayacağım. Şarj makinesini almayacağım. Gerekirse bir 5 lira falan alırım. Aynen onu alırım. Sonra mont giyeceğim. Yani kimlik de alacağım. Evet, yani şu ikisini alacağım. Yeter herhalde. Şimdi ne yapacağım?
Baba.
Al şu çantayı. İşte alsam mı almasam mı? Ya ben şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evden direkt ben böyle saklanıp çantamda hazırlarım. Bunlar zaten benim gitmediğimi anlarlar. Yanıma sadece şu iki şey alacağım. Not değil. Söyleyeceğim. Durun. Seviyorum. Ben böyle yani şu şöyle alacağım. Şu şekilde falan yani çantaya gerek yok. Başka hiçbir şey almıyorum. Kimlik desen no bir. Ne gerek var kimliğe? Şimdi babaannem böyle inandırıcı olmaz lazım. Başka nereye sakın? Aa, bir yer var ama oraya girersem ya düşersem. Müthiş, orada ölümü bulamazlar beni. Ölüme. Tamam, diyeceksiniz ki Elif abla gir. De. Ben bu en üstteki boşluğa nasıl gireyim lan? Nasıl kardeş? Nasıl? Sallanıyoruz. Ona saklanacağımdan dolayı babaannem biraz da çıkamıyorum. Buraya saklanacağım. Bu buraya bulunmam lazım. Şimdi ben yine buraya gireceğim muhtemelen.
Baba.
Güzel bence bu.
Baba.
Artistliğe yarar. Anne ben gidiyorum. Hoşça kal. Bye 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 bye. Hadi bay bay. Beni bulursunuz siz gene. Yok be, anneme diyeceğim valla. Ben şimdi evin içinde bir yere saklanacağım. Siz de zaten beni hemen bulursunuz, tamam. Bir saklanmaya gidiyorum. Ölümüne bulamazlar. Ölümüne bulamazlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım, ne bok yapacağım.
Baba.
Ben ilk önce Araz'ı çıkartacağım. Gel, gel, gel. Araz, Araz, Araz. Ablacığım seni söz veriyorum, çıkartacağım. Gel. Gel ablam gel. Nereye, nereye, buraya. Korktum ben ya. Aras anormalliğe bağlayan. Hoppa. Arkadaşlar nereye saklanacağımı buldum. Abone ol değil. Abone olun. Sizi seviyorum, abone olun. Şimdi buraya saklanacağım. Şimdi göreceğim, bunu göreceğim. Kimse bulamayacak ama o çakal buldu. Şerefsiz ya. Aras anne sana... Bak baba. Aras. Anne sana 5 lira verecek. Aras şöyle bir şey yapıyor. Bum bum bum. Hem dövüşte hem savaşta. Ben saklanayım. Ya saklambaç oynuyoruz. Saklanacağım. Saklambaç oynuyoruz. Artistlik mi değil? <laughs> Ya tıklıyor bir de bunu. Yapma. Ya yapma. Yapma. Tamam, bunu buraya kilitleyeceğiz. Burada bir saklanacak.
Ya buraya. Kimsin sen bana tık yapıyorsun? Yapma. Yapma. Yerim ben seni. Oyun bu oyun. Hadi arkadaşlar hadi. Gitti. Ya arkadaşlar bana o da biliyordu, buraya baktı. Gıcırdama sesini duydu. O normalde bu tarafa bakıyordu. Aferin tatlım. Yürü seni orada. Nereye baktın? Her yere baktığını söylüyor. Aferin. Aferin sana. Gel şimdi. Sen çık, ben saklanacağım. Ya bu saklambaç oyununa döndü. Ne yapayım? Hadi çık ama. Saklandım ya, gene saklanacağım hadi. Ama çık çık. Saklambaç oynayacağız. Gel. Ya saklambaç oynayacağız. Ya saklambaç oynayacağız. Buraya gel. Baba. Baba.
Bütün kalın kalın içeride.
Yok geliyor o geliyor. Baba sakın benim burada olduğumu söyleme.
Ne ama? Nerede ama?
Anne. Ya gördü ya. Niye ben kafamı çıkartıyorum? Hani saklanıyorum, sakın söyleme. Burada gizli bölümü yapacağım.
Aras. Aras. Hava nerede? Nerede hava? Ben görmüyorum. Nerede? Yok. Gözükmüyor. Nerede? Ben görmüyorum ki. Nerede? Nerede? Nerede hava?
Ya ne biçimsin sen?
Hareket ediyor. Perde oradan gidiyor. Perde.
Heh, Allah'ım ya. Tamam sen burada dur, ben geliyorum.
Dur, gel, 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 gel. Gel, Aras. Aras gel Aras.
Ha? Tamam sen oraya gir o zaman. Sen oraya gir. Sen oraya gir. Dur içeri gireyim ben. Nereye? Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Buldum.
Kendini gösterir misin?
Gene buraya geleceğim. Baba saklanacağım.
Gel. Aras.
Ya dur.
Gel.
Ben dünyalıyım. Bir çocukla mı konuşuyorum?
Neydi abi?
Ya nereden görüyor?
Evi başka yer var tabii. Bir yere bir burası. Başka yer yok mu mesela?
Var. Televizyonun arkası.
Hayır, hayır.
Kartonun içi. Yastık arkası. T kapı arkası. Ben burada bir yer buldum. Buraya girebilir miyim? Biraz bunu tarafa çeksem. Kafam gördünüz mü? Görmediniz. Yani kafam içeride kalacak. Ay ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı.
Dur.
Yani saklanamıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Ama bunun daha düzgününü çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.